Merhabalar arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte körebe oynuyoruz.
Evet, körebe oynuyoruz. Kim ebe?
Anne.
Evet, ben ebeyim. Bunlar Ecrin'le Mustafa kaçacak.
Anne. Anne. Anne.
Ben yakalayacağım.
Sen kendin gözünü kapat, biz göz bandıyla kapatalım.
Evet, hadi bakalım başlıyorum. Nerede bunlar? Yakalayamıyorum. Ses yapın birazcık ya. Mustafa nerede? Mustafa. Eyvah, Mustafa'yı göremiyorum. Mustafa. Mustafa düşeceğim şimdi. Ses yapın. Neredesiniz? Mustafa, Ecrin. Nerede ya bunlar? Mustafa ve Ecrin neredesiniz? Eyvah, şu taraftan ses geldi. Bakayım şu tarafa mı kaçtılar? Ecrin nerede Ecrin? Mustafa. Bu taraftan geliyor sesler. Mustafa neredesiniz? Mustafa. Aa, burada biri var. Eyvah Ecrin.
Anne gözünü açtı. Anne ne olur ben ebe oluyor.
Yakaladım. Tamam, Mustafa ebe olmak istiyor.
Değil mi?
Açmadım, hayır. Perdeyi yüzüne kapatmak yerine beni takip etseydin.
Anne yanında dolandım. En Allah bla bla bunu mu buldun?
Diğer göz bandını bulamadık.
Öyle değil. Dur bırak.
Hadi bakalım in aşağıya. Başlıyoruz. <laughs> Mustafa Ecrin'i yakaladı.
Oo iyi terletiyor.
Hadi bakalım sıra Ecrin'de. Bakalım Ecrin kimi yakalayacak? Ecrin kesin beni yakalayacak. Kesin.
Sen de mi varsın?
Evet.
Tamam.
Hadi bakalım. Ecrin bu taraftayız Ecrin. Ecrin. <laughs> Sıkıştı Mustafa oraya. Hadi şimdi Mustafa da.
Anne bayağı bir oynayalım. Uzun videolar bence seviliyor. Değil mi?
Bakalım. Hadi bakalım kapat gözü. Aynı fareye benziyorsunuz siz böyle.
<laughs> Ses geliyor.
Biri var mı?
<laughs> Ecrin yine yakalandı.
Anne bakıyor bence. Hayır.
Ecrin tüm kapalı gözü nasıl görebilir?
Anne bir de şey, ya hani şöyle yapıyor tutacağım anne.
Çok sıkıştık oraya, ondan hemen yakalandık. <laughs> Ben yakalandım.
Anne, anne sen kameramansın ya, ben ebe olabilir miyim?
Yok anneciğim, yakalayabilirim.
Hadi anne sıra sende.
Aç gözünü, başlıyoruz. Mustafa. Ecrin neredesin? Seni yakalayacağım. Çünkü sen beni yakaladın. Ay düşecektim. Neredesiniz? Bu tarafta birileri var. Eyvah, bu taraftan geliyor sesler. Ya nerede bunlar ya? Sesler bu taraftan geliyor. Eyvah, kaçtılar bu tarafa. Evet, yakalandı Ecrin.
Anne, anne açma gözünü, beni bul. Anne.
Şimdi Mustafa'yı da bulayım. Mustafa ses ver. Buldum.
Ben ebeyim, ben ebeyim, ben ebeyim.
Evet. Şimdi bir tane de Ecrin ebe olsun, videomuzu bitirelim.
Anne en son, anne izinden sonra bir kere de ben alayım.
Kimi yakalarsa olsun o zaman. Tamam, bu son.
1, 2, 3.
<laughs> Mustafa ebe oluyor şimdi, bu son. Tamam mı?
Tamam.
Küçük fare geliyor, küçük fare geliyor. <laughs> Evet, yakalandı. Gelin bakalım. Videomuz bu kadardı. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.